Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Annem.
Size şeker. Alın bakalım. Ay, Muhammed iki tane aldın. Ver.
Ver birisini. Ya anne.
Ee, ya bir tane eksik şeker.
Evet.
Çocuklar. Hulusi'ye yok. Anneciğim sana yok şeker. Sana almamışım, unutmuşum seni. Getirin bakalım şekerleri. Ben tekrardan geleyim. Belki çoğalır. Alın bakalım.
Yes. Ya.
Herkese var bu sefer şeker.
Aynı Buğlem bak.
Afiyet olsun çocuklar.
Evet.
Bu ses de ne ya? Çocuklar neden ses yapıyorsunuz?
İstiyoruz.
Ne oldu?
İstiyoruz.
Ya ne kolası evde yok ki kola. Ben nereden alacağım? He?
İstiyoruz.
Ya bakayım, tamam. Dolapta varsa getireyim, tamam mı?
Tamam.
Çocuklara kola şakası yapacağım. Bakalım tepkileri ne olacak? Götürelim hadi bakalım.
Kola.
Çocuklar alın bakalım kolanızı. Alın, bir tane varmış kim?
Anne kaçma oğlum ya.
Hadi için kolanızı. Bakın açın hadi.
Açalım ve. Açılmıyor bu.
Aa, bu nasıl kola ya? Açın çocuklar.
Açılmıyor. Sallanıyor.
Ya.
Anne bu kola değil.
Ya kola ya, ne kola değil. Dolaptan çıkardım.
Oyuncak.
Çocuklar.
Oyuncak.
Anla, anladınız değil mi?
Oyuncak. Evet.
Getirin bakalım nasılmış, getir. Açalım.
Anne şuradan kesiliyor.
Şimdi oyuncak kolamızı açıyoruz.
Evet, ben açayım ya.
İçinde bakalım neler varmış.
Şurada.
Nereden açılıyor? Kenardan mı?
Buradan. Liz de geliyor. <laughs>
Hulusi de geliyor. <laughs>
Açılmıyor. Ben yapayım. Aç.
Evet çocuklar açın şimdi. Bakalım içinden ne çıkacak.
Aa, şeker. Hayır bu ne?
Ne çıktı? Dökün elinize.
Durun.
Bakalım neymiş bu?
Bu kadar.
Ne Fatma, göster.
Bu ne ya? Şeker e, bir şey işte.
Hmm.
Aa bu şey değil mi Teletabilerin?
Evet aynen.
E o da şey.
Anne. Daha fazla bir şey yokmuş.
Anne.
Neyse Fatma, şekerin tadı nasıl çocuklar?
Kötü.
Aa, neden beğenmediniz?
Anne tadı çok kötü ya bu.
Ama nasıl kötü bu şekerler, çok güzel. Biri karpuzlu, diğeri de muzlu. Neden beğenmediniz çocuklar? Çok güzel duruyor ama.
Çok kötü tadı.
Aa, Hulusi ısırdı bile. Hulusi sevdin mi sevmedin mi? Hı? Sevmedin mi? Aa, çocuklar bu şekerler çok güzel ama.
Anne tadı çok kötü ama.
Ne yapacağız o zaman bu şekerleri?
Çöpe atsan olacak.
Aa, atılmaz çöpe kızlar.
Anne at ya.
Kızım çöpe atılmaz şeker. Hadi yiyin bakalım.
Aa bu koyu pembe, bu mor, bu açık pembe. Mavi mavi.
Evet, üç oldu.
Altı tane balığımız var.
Dört tane balonumuz var.
Kırmızıyı da tuttun. İki tane kaldı.
Şunu da alayım.
Evet, mavi de gitti.
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Ay, şunu da alayım.
Tamam, bitti.
Sıra Hulusi'de.
Sıra Hulusi'de. Geliyor.
Uyuyor.
Uuu, uyuya uyuya geliyor Fatma. Fatma, uyan Fatma. Uyan Fatma. Evet, Fatma'nın arkadaşı geliyor. Geldi. Fatma geliyor. Ay Fatma, ne yapıyorsun? Süpermen geliyor. Gel bakalım oğlum. <laughs> Acıdı mı? Hem uyuya uyuya geliyor. Buğlem, kendine gel. Buğlem. <laughs> iki üç başla. Buğlem geliyor. Çok güzel gitti Buğlem.